Evime geldin lan orospu seni kahpeler sizi. Evime geldiniz. Unuttunuz mu? Hülya sana özeniyoruz. Hülya senin gibi olmak istiyoruz. Hayatım boyunca hep seni izlerdim. Sana özenirdim. Keşke senin gibi olsaydım. Dediğiniz günleri unuttunuz mu? He? Yemin ederim anında hesaplarını kapattırırım. Hesap göremezsin. Bak seni uyarıyorum. Öyle bir hesaplarını kapatırım yayın açamazsın. Terbiyesiz ahlaksızlar sizi. Ter, siz kimsiniz lan ben size özeneceğim? He? Gidin porno videolarınızı etraftan toplayın lan. Siz kimsiniz? Ahlaksızlar. Bak bana laf atarsan Allah canımı alsın ki hesapların hepsi gider. Bak seni uyarıyorum. Ben insanların emekleriyle uğraşmam gerçi ama diğerlerinin hesapları nasıl kapandıysa seninkini de kapattırırım. Hepsini tek tek. Haddini bil, benden uzak dur pornocu seni orospu. Kalkıyor video insanları yayına alıyorsun. İnsanları yayınımda konuşturuyorsun. Tamam mı? Terbiyesiz seni. Siz kimsiniz lan ben size özeneceğim? Git porno videolarınızı etraftan toplayın lan. Ahlaksızlar. Para için adamlara porno videoları atarsınız. Sonra gelip millete dersiniz ki bize özeniyor. Siz kimsiniz lan? Benim giydiğim tişörtü ertesi gün giyersiniz. Giydiğim eteği, eteği, taktığım hızmayı, taktığım küpeleri, kıyafetlerimi, hal ve hareketlerimi, yerdeki soframı, yaptığım temizliği, giydiğim topuklu ayakkabı, giydiğim gelinliği, yaptığım hal ve hareketleri, yaptığım konuşmaları yapan sizsiniz. Hanginize lan ben özendim bu TikTok'ta? Elinizi vicdanınıza koyun kızlar, ben bu TikTok'ta kime özendim? Ben kime özendim? Hanginize özendim ben bu TikTok'ta? Bir söyleyin. Ben hanginize özenmişim bu TikTok'ta lan? Ahlaksızlar. Allah canımı alsın ki bak bütün hesapları kapatırım, yayın açtırmam sana. Bak kapat çeneni, benden uzak dur ha. Ahlaksız namussuzluklar sizi. Kim sizin adınızı almış lan? Kız ben bunu ne zaman konuşayım bu ahlaksız namussuzu? Bak ben seni şikayet etmişim. Sürüm sürüm sürüneceksin ve senden büyük... O sana gelen şikayet sadece ilk şikayetimdi. Şimdi bir de avukata verdiğim şikayeti siz görün. Anladın mı? O bana böyle ahlaksızca ettiğiniz küfürler, hakaretler, bilmem neler hepsi burnunuzdan fitil fitil çıkaracağım. Allah aşkına doğruyu söyleyin. Ben ne zaman pornocuyu konuşmuşum? He?
Ben ne zaman bunu konuştum? Ne zaman onun adını anıyorum? Biri yayınıma geldi, onu konuştu gitti. Benle ara işte dedi ki biri sana ondan bundan üç dört gün önce bir tane kadını yayına alıp benle alakalı küfür ettirmen. Hı? Madem ki zorunuza gidiyor, o zaman insanları yayınınıza alıp konuşmayacaksınız. Git önce etraftan porno videolarını topla. Anne olsan, namusun olsa, şerefin olsa, haysiyetin olsa porno videoların etrafta dönmez. Para karşılığında porno videoları adamlara atmazsınız. Bana laf söyleyecek en son insan sizsiniz. Gidin porno videolarınızı etraftan toplayın. Ahlaksızlar bana karışır, bana sataşır. Benimle alakalı konuşmaya devam edersen bütün hesaplarını kapatırım, yayın bile açtırmam sana. Benimle alakalı konuşma pornocu seni. Git porno videolarını etraftan topla. Terbiyesiz utanmaz.